Şu an Boyabat Hayvan Pazarı'ndayız. Bugün 24 Haziran 2023. 28 Haziran'da Kurban Bayramı dolayısıyla bugün bir aydan daha fazladır kapalı olan hayvan pazarı açıldı. Kurban Bayramı vesilesiyle. Besiciler kurbanlıklarının yerlerini belirlemek üzere kurbanlıklarını getirdiler ancak bugün fazla bir kalabalık yok. İçeri gireceğiz. Yine de konuşacağız. Bakalım fiyatlar nedir, nasıldır? Evet, vatandaşlarımız kurban alımı için buradalar. Siz kurban almak için geldiniz.
Tabii.
Burada hangi hayvana talip oldunuz?
Bunların birini alacağız işte.
Birini alacağız. Şöyle bir bakalım. Vatandaşımız diyor ki bunlardan birisini alacağız işte mal sahibiyle görüşüp. Ne diyorlar fiyatlarına?
Fiyatları arkadaş biliyor.
Evet, hangisine talip oldu arkadaşımız?
Şuna.
Bu gri.
Fiyatlar bunlar 50 bin lira abi. Bunlar 48 bin lira.
Şimdi buna biraz 50 bin lira istediniz.
Evet.
Şuna ne istediniz?
Buna 48 bin lira diyor.
Buna 48 bin lira istediniz.
Evet.
Siz bu fiyatları duyunca
Alma taraflı değilim yani.
değilim. Ne bekliyordunuz siz fiyatları?
Biz 40 falan, 35 falan onlardan alacağız.
Peki şöyle diyelim, biraz şöyle geçen sene bu 50 dediğiniz şeyi kaç liraya sattınız? Kaç liraydı yani geçen sene?
25 kağıdı.
Geçen sene 25'inin 30 arasıydı.
25 kağıdı.
25-30 arasıydı.
Evet.
Peki bu kadar yükselmenin sebebi nedir sizce?
Yem
Yem fiyatları, yani girdi fiyatları diyelim, masrafları diyorsunuz değil mi?
fiyatları. Masrafları. Evet.
Arttı diyorsunuz. Bir de şu var yani, tabii geçen seneki 25-30 bin lirayla alacağını şimdi alabiliyor musun? Alamıyorsun. O da bir gerçek.
Evet. Evet.
Yani geçen seneye göre markette başka bir yerde alışveriş yaptığınız zaman neredeyse fiyatlar belki ikiye katladı değil mi?
Tabii.
Şimdi hayvanından normal mi sizce yani ikiye katlaması? Fiyat olarak normal diyebilirsiniz.
Normal.
Şimdi diyor ki vatandaşımız bu besici. Ya kendisi ifade de edemedi ama yani her şey geçen seneden bu yana çok arttı. Hayvan girdi fiyatları, yani masraflar da arttı diyor.
Tabii.
Ya vatandaş da haklı, vatandaş da haklı yani tabii haklı, vatandaş da haklı.
Vatandaş da cebi mi uygun değil vatandaşın bu şeyi almaya?
Alıcı öyle, satıcı öyle. Onlar
Ne olacak peki? Şimdi siz neye karar, beklemeye mi karar verdiniz?
Düşünüp bekleyeceğiz hayırlısı.
bekleyeceğiz. Alamazsak alamayız.
Peki tek başınıza mı alacağınız, ortak falan mı?
Ufak alıyoruz. Tek başımıza.
İyi.
Çocuklarla beraber alıyoruz.
Şimdi siz kaç lira verdiniz? 40 mı verdiniz? 50 de?
Daha pazarlık yapmadık, konuştuk.
Daha pazarlık yapmadık.
Pazarlık yapmadınız.
Daha yeni geldik.
Ya aklınızdan ne geçiyor?
Kaç lira isteyen düveye? Yapalım pazarlığı.
Aklından ne geçiyor şimdi?
Yapalım pazarlığı.
Şimdi buna
He?
Şunlara 50 bin lira diyorum Yunus abi.
50
Şunlara 48.
50 mi istedin buna? Oluru ne söyle oluru.
Olur mu?
Sen de abi. Oluru ne?
Ne bileyim.
şimdi
Sen de bir para ver yani. Sen de
sizin isim neydi?
Hüseyin.
Hüseyin Bey. Şimdi sizin kafanızda bir rakam yok zannederim. Yani bir şey diyemiyorsunuz.
Yok. Diyor.
Sadece biraz fiyat mı öğreneyim diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Yarın bile bekleyeceğim. Evet.
Evet.
yarını bekleyeceksin ha?
Peki.
İyi.
Oldu. İnşallah alırsınız. İyi günler.
Hadi iyi.
İşler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kendinizi bir tanıtır mısınız?
Cemal Balçık abi.
Evet. Şimdi burada 4 tane kurbanlık hayvanınız var. Bunlar düve mi hepsi de?
Hepsi düve ama sat.
Kaçar yaşlı bunlar?
3 yaşında, 2,5 yaşında öyle.
Peki şimdi şu kurbanlığa müşteri gelse fiyat ne dersiniz?
Fiyat 65 milyar diyoruz ama 60'a versen nerede, alıcı nerede? Alım gücü olmadan istesen ne olur ki?
Yani 65 deriz. 60'a en son kaça kurtarır?
60'a veririz, 60'a veririz.
Aramızda kalsın da en son 60'a verin diyorsunuz.
60'a veririz abi.
Şunlar hep aynı mı?
Aynı, aynı.
Buradakiler de aynı.
Aynı aşağı yukarı aynı.
Evet, vatandaşımız diyor ki bunları diyor ben diyor
50, 50, 60 olacak.
60'a veririm diyor. Belki 55'e de iner mi?
Abi <laughs> insek ne olur ki yani?
Ya insek ne olur derken kurtarır mı sizi demek istiyorum.
Kurtarmaz vallahi. Vallahi 60'a da versen kurtarmaz. Onu sana söyleyeyim. 400 lira çuvalı yine. Maalesef bir türlü bu iş.
Şimdi şöyle bir taraftan vatandaş da haklı. Yani kolay değil tabii kurban almak o fiyatlara. Besici de haklı. Ne diyeceksiniz?
Ne diyeceğim? İyi bir jokey olmadan at yürümez.
Maalesef bir türlü bu işin başına iyi bir Tarım Bakanı gelmedi. Gelmediği için de bu işte bitmek üzere. Bitti sayılır yani. Artık can çekişiyor yani.
Diyorsunuz.
Anladın?
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Yunus Bey, siz besicisiniz. Kurbanlık hayvanlarınız da burada. Tabii vatandaşımız bizden şimdi şunu öğrenmek istiyor. Ya acaba kurban pazarındaki fiyatlar nedir? Kaç liradır? Bizim vasıtamızla öğrenmek istiyor. Şurada iki örneğin şurada bunlar dana zannederim.
Dana.
Danalar müşteri geldi. Ne diyeceksiniz bunun fiyatına?
Buna 110 lira diyorum, buna 85 lira diyorum.
110 lira hangisi şu? Evet, siyah olan, gri olan da 85.
Bu evet. Evet. Evet, 85 lira.
Peki pazarlık çetin bir pazarlık oldu.
Evet.
Kaç liraya verirsiniz?
100 liraya bırakırım. En son 100 liraya bırakırım. Çünkü o 700 kilo. Canlı ağırlığı 700 kilo.
700 kilo. 85'i 85 dediğinizde
Bu 85'i de 85'te vereceğim para 75 lira.
75 lira.
75 lira.
Peki hemen diyelim şu 100'e vereceğinizi geçen sene kaç liraya satılıyordu?
Geçen sene bu 40 lira, 45 lira.
40 lira, 45 liraydı.
40 lira, 45 liraydı. Bu sene %100 arttı.
%100 arttı.
%100 arttı. Geçen sene yemin çuvalı 200 liraydı.
Yem fiyatları, saman fiyatları, maliyetler arttığı için.
Bu sene 400 lira. Yani 400 lira. Maliyetler arttı. Sonra et fiyatları arttı. Bu iş zorlaştı artık.
Zorlaştı.
Zorlaştı.
Peki bu besici için zorlaştı, tüketici için de zorlaştı.
Yani tüketici için daha zorlaştı. Bizim alım gücü vatandaşın biraz daha azaldı. Geçen seneye nazaran azaldı. Niye dersen çünkü millet boyuna ufak başa yöneliyor.
Ya
Büyük baş alma şansı zor. Alamıyor.
aslında ortak alınsa küçük baş da
Ortak Boyabat'ta ortak adet olmamış. Evvelden beri hep İstanbul'da mesela hep 7 kişi ortak oluyor ama Boyabat'ta hep 2 ortak oluyor. Öyle 7 ortak falan yok şu anda. 7 ortak olsa vatandaş en azından bu danayı alacak, kesecek.
evet.
700 kilo hiç gelmezse 350 kilo et gelir.
Tamam. Şimdi vatandaşımız da diyor ki ya benim maaşım diyor o kadar artmadı diyor. Nasıl almakta zorlanıyorum diyor. Ona ne diyeceksiniz?
Şimdi maaşı artmadı, evet. Ya bu hayat şartlarda zor. Yani bu hayat gidişat, hayat şartında zor. Kurban kesmek zor.
Biz bir tarım ülkesiyiz. Yani bu kadar hayvancılığın bu kadar artması sizce normal mi?
Normal değil. Niye normal değil?
Neden peki? Neden? Neden?
Ya yemler pahalı.
İşte
Yani şey pahalı. Hayvan pahalı. Üretim yok. Üretim yok. Üretim.
neden yok üretim? Yani insanlar para kazanmak istemiyor mu?
Vatandaş hanımını alan İstanbul'a kaçıyor, İzmir'e kaçıyor, Adana'ya kaçıyor. Nasıl üretim olsun? Babasının tarlası boz bekliyor.
Köyde kalan yok. Köylerde kalan yok.
Köyde kalan yok. Köylü hep sönük. Kim besleyecek malı? Kimse yok. İstanbul'da 15 bin lira maaşla çalışıyor. Buraya gelsin, burada 20 bin lira maaş var. Burada çalışmıyor vatandaş.
Şimdi delikanlı diyor ki ben diyor köyde dursam ben diyor 100 tane malım olsa bana kız vermiyorlar diyor köyde diyor, öyle mi?
He. Olmaz öyle şey, olmaz. <laughs> Herkes çalışacak, çabalayacak, yiyecek, içecek. İstanbul'da gece saat 3'te kalkıp gidiyor ya vatandaşın işine. Burada niye kalkmıyor 3'te? Olmaz öyle şey.
Evet, şimdi
Hakikat neyse o olmalı.
sizce bugün yeni açıldı kurban pazarı, biraz fazlaca bir mal yok, müşteri de yok fazlaca.
Evet. Yok, bu sene büyükbaş yok. Büyükbaş kıt bu sene.
İleriki daha henüz daha 3-4 gün var daha bayrama. Fiyatlar ne olur?
Yok.
Değişir mi?
Köylerde mal yok ki. Değişir fiyatlar. Ben sana söyleyeyim. Fiyatlar değişir. Yani bu kadar mal kaldığı zaman bu vatandaş değiştirir.
9 gün tatil var. Yani gelecek olan vardır gurbetten zannederim.
Çok çok çok. İstanbul göçer buraya. İstanbul göçer buraya. İzmir, Adana'sı, Ankara'sı.
Peki şimdi
Herkes göçer buraya.
siz şunu o zaman şöyle diyor musunuz?
Vatandaş 9 günü burada
Ya gel bunu 100 liraya al, bunu 2-3 gün sonra 100 liraya alamazsın gibi bir şey der misiniz?
alamaz. Çünkü ben bugün veriyorum bunu bu parayı ama 2-3 gün sonra mal kalmadığı zaman nasıl vereceğim? Ben de buradan 5-10 lira para alacağım.
Hadi bak.
Almadan olmaz bu iş.
Ticarette tabii kazanmadan olmaz.
Ticaret farklı yani. Ya alırsın yani bugün yoksa 10 lira üstüne koyarsın. Yani varsa 10 lira aşağı satacaksın.
Evet.
Aldığımıza satacağız, yine satacağız. Yani yapacak bir şey yok.
Teşekkür ediyoruz.
Kurban sonu bu malı bu fiyata biz bile alamayacağız. Niye? Alamayacağız çünkü biraz daha fazla olacak bu iş.
Talep fazla olacağı için diyorsunuz.
Tabii yani bu malı şu anda kurban sonu bu fiyata alma şansımız yok.
Teşekkür ediyorum açıklamanız için.
Ben de teşekkür ederim.
Kasap Şükür Kocabaş'la buradayız. Yani hem besici de kendisi. Şimdi Şükür Bey, burada kurbanlıklar var.
Evet hocam.
Müşteri geldiği zaman burada şöyle bakalım. Koyun, koç neyse kaç liradan başlıyor?
Hocam bunlar 5'ten başlıyor 7-8'e kadar koç var. Burada. Bu tarafta da koyunlarımız var. 4, 5, 6, 7 aynen kuzu gibi. Burada boy boy. Anlatayım yani size şöyle. Mesela şu koçun fiyatı 6,5. Belli. Görüyorsunuz. Şu koç 6 belli. Şu 6,5. Yanındaki aynı. Buraya gelelim. Burada koyunlarımız var. Evet, bunların fiyatı belli. 5 lira. 6, şu 6, 6, 6, şu var. Sen bu 6,5 biraz daha büyük.
Fiyatlar uygun bu sene, öyle normal. Geçen sene kadar.
Yani hayat pahalılığına göre şu, mesela bugün 5 dediğiniz geçen sene ne kadardı?
O da 3,5'tu geçen sene. 3'tü.
Yani o zaman hayat iki kat arttı ama siz fazla artmamış o zaman.
Fazla artmadı. Yem fiyatları yine aynı. Pahalı. Hocam 400 milyon liraya yem alıyoruz yani bu iş değil artık da.
Evet.
Yine de yapıyoruz yani, ne yapalım?
Şimdi kurbanlık almak isteyen sizin yanınıza nerede bulacak sizi?
Şimdi pazar yerine gelecek buraya beni şu
Şöyle bir bakalım, pazardan doğru gelecek.
gelecek. Burada Kotor'da Şükür Kocabaşı bulacak.
Hemen
Aynen.
kenarda, ortalarda değil.
Kenarda hemen kesimi yapılır. Her şey içinde.
Ha evet, bak diyor ki Şükür Bey, ben diyor sattığım koyunları diyor kesiveririm diyor.
Paketleyiveririm. Alır gider adam.
Ücret de almam diyor, ücret de almam, o da içinde diyor.
Tertemiz. Yok içinde.
Artık
Artık buna döndü hocam. Millet artık rahata.
kurbanlık ihtiyacı olanlara işte
Aynen. Aynen.
kurbanlıklar. Evet, Şükrü Bey'e hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun. Sağ olun.
Selamun aleyküm. Kurbanlıklar sizin mi?
Evet abi bizim.
Nasıl fiyatlar?
Vallahi malına göre fiyatı var.
Fiyatlar var.
Kilosuna göre evet. Büyüğünün büyük parası var, küçüğünün küçük parası var.
Nedir? Yani bir müşteri geldiği zaman buradan kaç liradan kaç liraya kadar koyun var?
5.000 liradan başlıyor. 5, 5,5, 6, 6,5, 7, 7,5 gidiyor öyle.
5. Evet. Hayırlı işler diliyoruz.
Kilosunu. Öbür tarafa göre abi.
Peki.
Aleyküm selam.
Pazara kurbanlıkları getirdiniz.
Evet.
Nasıl fiyatlar?
İyi, normal yani.
Daha henüz bugün çok pazarda fazla bir mal yok. Birinci gün olduğu için mi?
Evet, kanaatimce öyle yani. Öyle tahmin edeyim ben. Yarın gelebilir biraz daha var.
Kurbanlıklara müşteri çıktı mı? Satabildiniz mi bugün?
Şimdi biraz sattım ben. Yalnız burada satamadım da evin yanında biraz sattım.
Ne kadar sattınız? Peki biraz dediğiniz mesela şöyle diyelim.
20-25 tane 20-25 tane sattım.
Mesela şu koyunu evde kaç liraya sattınız?
7, 7, 6,5 öyle sattım bir takımını. 7,5'a.
Yani buradaki koyunları 7, 6,5, 7'ye falan sattınız.
Evet.
İyi para kazandınız mı peki?
Allah büyük bereket versin.
Diyebilir misiniz? Müşteri ne diyor? Pahalı falan diyor mu?
Ya yemin şeyini şey ettiği zaman, yemi karşılaştığı zaman pahalı da diyen dolayı oluyor, demeyen de oluyor.
Olmuyor. Sizin de var burada.
Var.
Sattınız mı? Fiyatlar nasıl diyorum?
İdare ediyor.
İyi. Satabildiniz mi kurbanlıkları?
Bir 8 lira sattım ben yerde.
Efendim?
8 tane.
8 tane.
Evet.
İyi. Hayırlı olsun. Siz ne yaptınız?
Ben Ankara'ya yenini böldüm, ben yarın geçeceğim ben.
Ya yarın
Yarın
Yarın geleceğim.
getireceksiniz.
Aha.
Besicisiniz.
Evet, aynen öyle.
Boyabat'tasınız.
Boyabat'ın bir köyündenim.
Hangi koy?
Tırnalı köyündenim.
Ha, Tırnalı koy, Tırnalı koy, evet.
Aha.
Ne zamandan beri hayvancılık yapıyorsunuz köyde?
Aşağı yukarı bizim 20 senedir ben kendim yapıyorum ama
Çocukluktan beri.
20 senedir.
eskiye dayanıyor yani.
Şimdi ya köylerde insanlar hep şundan diyor, gençler kalmadı diyor. Yani gençler kalmadığı için de hayvancılık, işte tarımda azaldı diyor. Köyde, sizin köyde genç var mı bu işi yapan?
Yok yok, hiç geç yok.
Yok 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 yok.
En genci ben miyim diyorsunuz?
En geç bu.
En genci benim sayılır.
Niye yok yani? Bunda para kazanılmıyor mu bu işte?
Zor zor, çok zor.
Ya zor zor, çok zor.
Zor.
Çok zor.
Yılın 12 ayı bunun peşindesin.
12 ay peşindesin.
Ya işte yani bu kadar koşuşturmaya göre diyorsunuz şey mi
Ondan sonra bunun yavrusu, çamuru.
Yem pahalı.
kazanılan para karşılamıyor mu diyorsunuz?
Karşılamıyor, yem pahalı, yem.
Karşılamıyor. Yem pahalı.
Bir çuval yem.
400 lira.
Bir de Bağkur çok pahalı. Aşağı yukarı 3,5 milyar Bağkur ödeyen.
Evet. Ha, bir Bağkur diyorsunuz.
Bir çuval yem.
Evet.
Aylık kaç lira dediniz?
3,5 milyar.
3, 3,5.
Buçuk.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Evet, belediye başkanımız Sayın Hüseyin Coşar da hayvan pazarına geldiler.
Selam.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne haber, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin, Allah iyilik versin. Ne yapıyorsun sen de mi burada?
Buyurun.
Hadi.
Evet, burada koyunlar var, seyisler var. Evet, bize kendinizi bir tanıtır mısınız? İsim nedir?
Ben Kadir Aslan. Gerze'nin Hıdırlı Köyü Karaçayır Mahallesi. Mehmet Beyoğlar'danım.
Oradan geldiniz.
Evet, oradan geldik.
Bunlara ne diyor? Seyis mi diyoruz bunlara?
Bunlara seyis diyoruz efendim.
Seyis diyoruz.
Evet.
Şimdi şu tuttuğunuz seyisi şöyle biraz görelim. Buna bir müşteri geldiği zaman kaç lira dersiniz?
Evet. Bunlar 10 lira diyoruz bu seyise.
10 lira diyor.
Evet.
Şimdi diyorsunuz da şöyle diyelim yani en son kaça verirsiniz?
Ya en son 8,5 yapar. Ne yapacağım aşağı aşağı?
En son 8,5 yaparım diyorsunuz.
Olmaz, kurtarmıyor çünkü. 50 kilometre yoldan geldi bu hayvanlar.
Peki geçen sene kaç liraya satıyordunuz böyle bir seyisi?
Geçen sene böyle bir seyisleri 2,5-3 liraya veriyorduk.
2,5-3 liraya bir neredeyse 3 kat artmış.
Evet. Evet, aynen doğru efendim.
Her şey 3 katı arttı mı?
7 şeyle de aynı.
Yani
7 3 katlı artan var, 5 katlı artan var.
tamam, siz kendi açınızdan ekonomik olarak kurtarmıyor diyorsunuz da alıcı için nasıl?
Vallahi alıcı işin de kötü, bizim işin de kötü yani ortasını bulmayınca bu işi.
Yani geçmiş yıllarda böyle zorlanıyor muydu? Yani üretici satakan yahut da ihtiyacı olanı alırken
Aynen doğru, zorlanıyordu.
önceden de zorlanıyor muydu diyorsunuz?
Evet, önce de zorlanıyordu.
Şimdi de zorlanıyor.
Ya şimdi zorlanıyor, artık yapacak bir şey yok yani bu işin. İlla ki bir yolunu bulacak, aşağı 3 aşağı 5 yukarı bu işte olacak yani.
Bu kurbandır diyorsunuz.
Ya bu kurban pazarı yani.
Herkes bütçesine göre büyük baş, küçük baş neyse alacaktır diyorsunuz.
Bütçesine göre hayvan var burada. Küçük baş hepsi var yani. Bak koyunlarımızda bak, birinci sınıf koyunlarımızda.
Mesela koyunlar kaç lira? Yani kaç liradan başlıyor, kaç liraya kadar gidiyor burada fiyat?
Koyunlar 8'den baş, 5'ten başlıyor 8'e kadar çıkıyor burada koyunlar.
Ya şimdi 8 liralık koyundan kaç kilo et gelir?
35-40 kilo et gelmesi lazım bu koyunlardan.
35-40 kilo gelmesi lazım diyorsunuz.
Evet. 35-40 kilo arası gelmesi lazım.
Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tamam şefim, söylemek istediğim hiçbir şey yok. Sağ ol, güle güle.
Peki, teşekkür ederiz size.
Biz teşekkür ederiz.
Bol kazançlar diliyoruz.
Hay hay.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Elin kolun dert görmesin. Yolun açık olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Pazara hoş geldiniz. Hayvan pazarına bugün kurban pazarı açıldı. Dolaştınız. Büyükbaş hayvan olsun, küçükbaş hayvanlar olsun. Fiyatlarını az çok öğrendiniz. Nasıl piyasa?
Piyasa bugün ilk gün olduğu için biraz yüksek. Büyüklere 60 bin lira diyorlar, 60-65. Küçüklere şimdi arkadaşlar 6 bin lira diyor ama tabii malına göre de değişir.
Malına göre diyor.
Şimdi satıcılar da diyor ki bugünkü fiyatları bulamazsınız diyor. Neden dersek diyor, daha bugün 9 gün tatil, 9 gün tatil var diyor. Gurbetçiler daha gelmedi. Mal az diyor. Yani buraya diyor akın ettikleri zaman bu fiyatlar diyor yükselecek diyor.
Hacım merhaba hacım.
Siz evet yani bu
Bir şey soruyor. Yok yok, yükselmez abi, daha mal gelir.
mal gelir diyorsunuz.
Bugün ilk gün olduğu için daha mal gelir.
Şey de gelir, yani müşteri de gelecek, gurbetten gelenler.
Tabii müşteri de gelir.
Yani fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Fiyatlar düşük abi, düşük.
Ya köylünün de malı para yapsın tabii ki. Yılda bir sefer kurban kesiyor adam da. Köylü de çok istemesin, vatandaş da köylüyü çok ezmesin.
Şimdi
Doğru konuşuyorsun, evet.
ben de haberci olarak şöyle diyorum. Yani üretici para kazansın ki üretmeye devam etsin.
Evet.
Yani küsmesin, üretici küsmesin hayvancılığa karşı.
Kimmesin ha?
Çünkü bu zamana kadar bizim tarım ülkesiyiz ama yani hayvanları dışarıdan almamız pek garip bir şey.
Bu pazarda yok.
Yani hoş bir şey değil. Para kazansın. Tabii ki şey de ezilmesin, tüketici de ezilmesin ama üretici de para kazansın ki üretsin. Kendi ihtiyacımızı kendimiz karşılayalım. Ne diyorsunuz bu konuda?
Ya doğru söylüyorsun da bu sene iyi. Kurban fiyatları yüksek.
Köylü para kazanması lazım bu sefer. İyi yani.
Evet.
Önceki senelere göre tabii her şey arttı. Yem de arttı.
Arttı diyorsunuz. Siz iyi mi?
Yeğgisi de arttı ama
Yani bu fiyatlarla
Abi piyasaya göre biz malımızı kurtardığı şekilde veriyoruz.
yani bu
Kurtaracak şekilde. Şimdi biz hani her şey masraf ağır. Buraya şimdi ben bu davara ben mal başı 10 lira verdim, 230 lira para verdim ben buraya.
yer parası olarak diyorsunuz.
Yer parası olarak.
Evet.
Günlük bu.
Nasıl, günlük mü?
Ben şimdi bu malı koya götürsem yarın bir daha vereceğim tekrar. 230 lira.
Burada kalın o zaman.
Ya burada da kalınca bu hayvan aç kalıyor. Yerim yok.
Yem
Soğukta nerede duracak?
Burada yatacak kalkacak yer yok.
Ya kalkacak
mi getirmediniz? Yem mi getirmediniz?
ya yem getirme değil. Hayvan burada eziliyor. Bir de kalkacak yerimiz yok, yatacak yerimiz. Kendimiz nerede yatacağız soğukta yani?
Evet.
Bir de bu var yani.
Evet.
Onun için yani arabası olan yatıyor yani bazısı.
Evet.
Koyu uzak olanlar.
yerde güzel olmuş ama şimdi Şevik Başkan'a da teşekkür etmek lazım.
Size yine de
Ya yer güzel ama yerin çoğu
Yerde güzel olmuş yani çoğu yerde
Abi ağıllar çok büyük.
yani
sistemde yok.
Bak ağıllar çok büyük.
yerin %50'si güzel değil.
Orayı bölüyorlar. Orayı bölüyorlar mesela.
Bak.
siz besici misiniz, müşteri misiniz?
Eski usul. Besiciyiz.
Besicisiniz. Siz ne diyorsunuz pazar?
Şimdi abi.
Vallahi abi dediğimiz rakamlara satabilirsek iyi ama alıcı yok öyle.
Ama daha bugün birinci günü fazla bir şey yok.
Yani biz başından beri mesela aşağı yukarı 15-20 gündür satış yapıyoruz ama öyle dediğimiz rakamların hep altında satıyoruz. Olmuyor yani.
Ya insanlar
Kurtarmıyor. 450 milyon yemin çuvalı. Adama bunu anlatıyorsun ama ben para kazanmak kolay mı diye. Bunu da hak etmek kolay mı? Değil ama yapacak bir şey yok.
evet, biraz önce dediğimiz gibi yani besici para kazanmalı ki üretmeye devam etmeli, çalışmaya devam etmeli diyoruz.
Aynen, aynen, aynen. Ama böyle oldu mu zaten bitti yani. Bu küçükbaşı çoğu bizim civar köylerde bitti yani. Şimdi bizim yaylamızda iki hane var. Biri benim, biri amcam.
Hangi yayla?
Doğaçam Yaylası, Çattepe Koyu'nun Doğaçam Yaylası.
Evet.
İki hane kaldık. Önceden 40 haneydi. 40 posta koyun vardı. 40 sürü koyun vardı. Ama şu anda iki sürü koyun kaldı.
Peki cevabı çok zor ama bu köylerde hayvancılığın artması için ne yapılmalı?
Abi ne yapılmalı?
Hayvan üretiminin artması için.
Abi devlet buna destek vermeli. Yem fiyatlarında mesela destek vermeli yani. Bu böyle her şey pahalı olduğu müddetçe kurtarmıyor. Kurtarmayınca da bitiyor yani.
Yani vatandaş üretmekten vaz mı geçiyor diyorsunuz?
Yani.
Hayır.
Aynen öyle. Şimdi mesela 6 lira diyorsun, vatandaş geliyor şöyle. Kasapta mesela kasapta et düşmüyor. Bizde düşüyor. Kasapta et düşmüyor. Bizde mesela et düşüyor. Bizden alıyor adam 4 liraya topluyor 8 lira. Kasap bunu yapan. Yani bir ciğer, kuzunun bir tane ciğeri 150 milyon.
Evet.
Bak kuzunun bir tane ciğeri, biz 100'e versek alan yok.
Evet.
Bizde böyle.
Peki.
Kasapta düşmüyor.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yine de iyi kazançlar, helalinden bol kazançlar diliyoruz.
Rica ederim. Amin amin cümlemize cümlemize cümlemize.
Evet, şimdi siz Yeni Mehmetli köyünden Hakkı Bey hangi şeye talip oldu?
Dayım da Mehmet Ali Köyü'nden Hakkı.
Şu seyis dediği.
Sakar Seyisi.
Evet, bu Sakar Seyis'e talip oldu.
Evet.
Siz
Ben Ören Köyü'nden Tahsin Kahraman.
kaç lira istediniz siz bu seyise?
Seyisi ben bitmişi 8 liraya aldım dayıma.
Kaç lira dediniz?
8.000 lira.
8.000 liraya al dediniz. Siz ne dediniz?
Daha bir şey söylemedim.
Bir şey söylemediniz derken yani
8 bin liraya aldıysa ben de 6 bin liraya alayım.
ben de 6 veriyorum diyorsunuz. Siz ne diyorsunuz?
Ben 8.000 liradan aşağı olmaz dedim.
8'den aşağı olmaz diyorsunuz.
Ya etme gitme bırak şu işi.
Siz kendiniz üretiyorsunuz. Besici misiniz?
Yok.
Üretiyoruz.
Üretiyorsunuz. Kolay mı yani bu işi yapmak?
Çok zor.
Çok zor. Şimdi Hakkı'nın da zamanında kaç koyunu vardı? 150 koyun var mıydı zamanda? 150 koyunculuk yapmış bir adam az çok piyasayı da bilmesi lazım.
Aynen. Aynen. Bilmesi lazım.
Biliyor. Onun zahmetini de biliyor.
Zahmetin eziyetini biliyor aynen.
Evet. Pazarlık sanki fiyatı öğrenmek için sormuş gibi. Hele bir şu
Tut tut korkma tut.
Ne korkacağım burada?
ne diyorsunuz? Şu Sakar Seyis'in işini bitirelim.
Kaç olacak burası?
8 lira olur seyirci.
Burada. Oğlum.
Evet.
Ne olacak söyle seni bir duyun bakayım. Olmayacaksa uğraşmayalım.
Uğraşmayın.
Evet, sen ne diyorsun? Hakkı. En son vereceğin ne? 6,5 mu?
Oralarda.
Ne diyor?
7 de olabilir canım.
7 de olabilir diyor. Bak 7'ye çıktı.
Pazarın telaşı.
Adım adım gidiyor yukarı.
Evet. Ne diyeyim?
Bu
Hakkı dayı tut. Onu da başka bir yere de söylemez. Sana sadece 7,5 geldi. Aldın mı?
Dur.
Aldın mı?
Kolumu çekme, kolum acıyor.
kaç?
Aldın mı?
En son kaç dediniz? Ben duymadım.
Bu benim akrabam olduğu için 7,5 liraya seyisi bıraktım bu.
Evet Hakkı ne diyorsun? 7,5 dedi.
Ne diyeyim ben ya?
Güle güle hayrını gör.
Efendim?
Ne diyeyim ben? Ne diyeyim?
Yazalım, başka bir şey diyecek bir şey kalmadı.
Öyle mi?
Sayın Başkanım, şap hastalığı dolayısıyla belli bir süre kapalı olan hayvan pazarı bugün Kurban Bayramı vesilesiyle açıldı. Siz de pazarı gezdiniz, vatandaşlarımızla görüştünüz. Nasıl pazar diyelim? Nasıl buldunuz?
Kurban dini vecibelerimizden biri ibadet. Yılda iki dini bayramımız var. Bunlardan birincisi Ramazan bayramı. Onu geride bırak. İkincisi de Kurban Bayramı ki kurban Allah'a yaklaşmak için yerine getirilmesi gereken, şer'an zengin sayılan Müslümanların yerine getirmesi gereken bir vecibedir. Dolayısıyla bu vecibeyi yerine getirirken de işte hayvan pazarlarımız oluşuyor. Memleketimizde de senelerden beri süregelen bir pazarımız var. Tabii pazarımızın bugün ilk günü. Yani kurban pazarımızın ilk günü. Dolayısıyla bugün biraz hareketsiz, ancak şehrimizdeki insan yoğunluğuna, trafik yoğunluğuna baktığımız zaman tahmin ediyoruz ki bu sene Kurban Bayramı çok canlı ve hareketli geçecek. Dolayısıyla besicilerimiz Ve vatandaşlarımız inşallah kurban alacaklar, kurbanlarını kesecekler. Bu vesileyle de bir ekonomik canlılık zuhura gelecektir diye düşünüyorum ve iyi geçeceğine inanıyorum. Ve burada şu anda hayvan pazarına hayvanlarını getiren ve bundan sonraki günlerde de getirecek olan tüm hemşerilerimize bol bol kazançlar temenni ediyorum. Kazasız belasız bir kurban bayramını geçirmeyi Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Teşekkür.